Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy S25'te DPI ayarlarını değiştirmenin tüm yöntemlerini göstereceğim. Yani iki yöntem var. İlki herkes için daha uygun. İkincisi ise daha fazla seçenek sunuyor ama sadece ileri düzey kullanıcılar için ve sadece bu konuda dikkatliyseniz kullanmalısınız. Şimdi size ikisini de göstereyim. İlki ayarlar ve ekran bölümünde ekran yakınlaştırmayı bulup kendiniz değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Ekrandaki öğelerin daha büyük ya da daha küçük olduğunu görebilirsiniz. Şimdi size ikinci yöntemi göstereceğim. Öncelikle telefon hakkında bölümüne gitmeniz gerekiyor. Yazılım bilgilerine girip derleme numarasına 7 kez tıklayın. Sonra geri dönün. Bu arada ekran kilidini girmeniz gerekebilir. Sonra tekrar geri dönüp geliştirici seçeneklerine gidin. Şimdi derleme numarasına 7 kez tıkladıktan sonra bu seçeneklerin etkinleştiğini görebilirsiniz. Ve aşağı kaydırın. Minimum genişliğe kadar inin. Sanırım adı da bu. Evet. Varsayılan değeri unutmayın. Çünkü daha sonra önceki duruma dönmek için buna ihtiyacımız olabilir. Ve bunu daha yüksek bir değere ayarladığımda öğeler daha küçük olacak. Şimdi neredeyse tablet gibi oldu. Öğelerin çok daha küçük olduğunu görebilirsiniz. Ve bunu daha küçük, daha düşük bir değere ayarladığımda öğeler daha büyük olacak. Bakalım bunu böyle bir değere ayarlayabilir miyiz? Evet, ayarlayabiliyoruz ama şimdi ekranda hiçbir şey göremiyorum. Bu yüzden çok fazla değiştirmeyin. Çünkü eğer yaparsanız bir şeyi bozabilirsiniz ve geri dönmek oldukça zor olabilir. Ve bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.